Hayırdır sen kimsin birader?
Ben kim miyim? Ayşe anlatsın benim kim olduğumu.
Ayşe? Kim bu kızım?
Ayşe.
Abi.
Hadi Ayşe, anlatsana Ayşe benim kim olduğumu.
Ha sen kimsin? Ben bastım burayı, sana ne oluyor?
Ya sen bir çekil aradan, Ayşe ile konuşuyorum ben.
Ayşe ile derdin varsa önce beni aşacaksın ha aslan.
Sesini kes lan yer cücesi.
Allah! Sen dur oğlum, sen dur.
Bana niye vurdun Erkut abi ya?
Ulan it herif, adama yumruk attırıp ne kaçıyorsun?
Yapacağım. Yapacağım Nazmiye. Ama hangisine dalsam karar veremiyorum. İkilemdeyim, hangisini döveyim Nazmiye?
Sen niye bana vuruyorsun lan?
Ulan bana niye vuruyorsun? Asıl şuradaki sahtekara vurun. Ayşe benim sevgilimdi, benim. Düne kadar da bu yalancı herif yoktu.
Yalancı diyorsun. Oğlum Samet, oğlum tut.
Lan sen ne diyorsun lan İso'yu?
Rıza abi burada iki tane mahalle dışı adam var. Sen hala bana vuruyorsun. Aşk olsun ya.
Kalk kalk. Her şey senin yüzünden. Oğlum bu nasıl ortam lan? Ha? Bu nasıl kız isteme oğlum?
Oğlum.
Abi ne oluyor? Ne alaka? Bana niye vuruyorsun ya?
Sabri!
Baba!
Rıza ne oluyor burada?
Hayırdır Kadir abi? Esas size ne oluyor? Oğlun ev basmaya geliyor bakıyorum.
Ay Sabri! Kuşum! Ha, oğlum yüzün niye kıpkırmızı? Dövdüler mi yoksa seni? Ha, dedim değil mi ben?
Çekme.
Çirkef Çirkef bunlar!
Çekmeyin, çekmeyin.
Bana bak sen kime çirkef diyorsun?
Ya, yenge, yenge.
Ya Ayıptır ya.
Yürü, yürü be! Kime itiyorsun be sen? Sen kime? Ne itiyorsun be?
Bir dakika.
Niye? Yapmayın. Rıza bir şey yap.
Ya ne yapayım abi? Dur, İş çeviriyorsun arkadaşım. Bir de ananı babanı alıp gelmişsin buraya.
Sen kime itiyorsun?
Aa evladım.
Oğlum ne oluyor? Lan! Oğlum ne oluyor?
Kerem, Kerem ya bir dakika, bir dakika herkes bir dursun ya. Ayşe'yi ilk ben gördüm. İlk ben sevdim. Abisi ilk beni dövdü. Yani benim sıram.
Ulan oğlum! Dayak arsızı mısın lan sen?
Hey! Hey!
Lan!
Kerem dur!
Ya bir sus sen de bir sus Allah'ını seversen ya.
Oğlunu vuruyorsun ya. Ne yapıyorsun?
Bir şey yok ya abi.
Abi o zaman niye vuruyorsun?
Yapma dur ya. Ya sen de bir sus be. Polis geldi oğlum.
Abi polis geldi. Kalk kalk kalk.
Biraz bundan koklayın, iyi gelir. Ay, tütün kolonyası mı o? Yok istemem. Muhsin.
Hay Allah ya Rabbim ya Resulallah.
Galiba kaburgalarım kırıldı Kadir.
Yok hayatım yok. Kırılmış olsa ayakta durabilir miydin canım? Aa.
Zaten ayakta duramıyorum Kadir.
Hülya burama vurdular.
Ay Samet bir sus.
Memur bey, ben şuradaki adamların hepsinden şikayetçiyim. Özellikle şu adamdan ya, utanmadan bana yüzüyle vurdu bir de.
Lan bak hala konuşuyor. Oraya gelirsen var ya.
Sakin. Geç şöyle ya.
En çok ben şikayetçiyim. Ben hepsinden şikayetçiyim bunların. Ya daha çocuktum, aşık oldum ben Ayşe'ye ya. İlk ben gördüm ya.
Sabricim.
Ne Sabricim?
Oğlum bak zaten...
Tamam yeter, uzatmayın. Ufak tefek şeyler olmuş ama kimse ciddi yaralanmamış. Gözüktüğü gibi maddi bir hasar da yok. Ya şimdi hepiniz sessizce dağılıp evinize gideceksiniz ya da ben hepinizi karakola çekeceğim. Sabaha kadar ifade vereceksiniz ona göre. Tercih sizin.
Bence eve gidelim.
Ali Volkan, bir fırsat çıktı bak, iyi dinle. Of görmen lazımdı, kız istemedi, bir rezillik çıktı of. <laughs> Neyse demem o ki bu evlilik işi patlayabilir.
Ya abi 6 ay sonra yönetime geçecektin. Bu iş bozulursa o da yalan olacak. Sen niye seviniyorsun ki?
Oğlum o iş niye bozulsun? Evlilik benim yüzümden patlamıyor ki. Bizim Ayşe Hanım biraz hızlı çıktı. Eksleri istemeye bastı oğlum.
Ne diyorsun be?
Vallahi. Neyse. Şimdi kardeşin kalbi kırık, gözü yaşlı, tam böyle yıkılmış.
Kerem!
Arayacağım seni.
Kerem! Müsait misin oğlum?
Müsaitim.
Ne diyorsun bu işe?
Hangi işe baba?
Ne demek hangi işe? Bu gece olanlara...
Ha, ne diyebilirim ki? Yıkıldım, çok yıkıldım. Ama gördün, hiçbiri benim suçum değildi.
Ne yapmayı düşünüyorsun peki?
Ama ben bir şey söylersem şimdi suçlu çıkarım. O yüzden lütfen sen söyle. Sen ne yapardın bu durumda?
Bu gece olanları düşününce... Acaba diyorum Ayşe benim tanıdığım biri gibi değil mi?
Baba, ben sizin kararınıza saygı duyarım. Gerçekten. Sonuçta seninle bir anlaşma yaptık.
Anlaşma? Ne anlaşma? Ha, şu şirketi devir meselesi.
Evet. Yani evlilik olmasa da sen hiç merak etme, benim sözüm söz. 6 ay sonra şirketi devralırım. O konuda hiç gözün arkada kalmasın.
Ulan daha sevip sevemediğine karar verememiş. Ne yapacağını bana soran adama ben şirket mi devrederim? Başarılı bir evlilik oluncaya kadar unut sen o konuyu. Ulan hem ben Ayşe hakkında bir şeylerden pirelendim, buraya geldim, sana soracağım. Sen de bir şeyler söylüyorsun, beni daha fazla... Hem sen ne oldu da birden Ayşe ile evlenmeyi ister olmuştun?
Ne olacak baba? Düşündüm taşındım. Şimdi o şey vardı ya, magazin haberleri, rezillik oldu falan. Onlar hep benim için son damlaydı baba. Ayşe'yle de bir ilişkim vardı, düzeyli tabii. Yani evlilik
Ha, başka bir sebebi yok yani.
yok.
Hani sen bana yeminler ediyordun. Ben bu kızı tanımıyorum, aramızda hiçbir şey yok diye. Ya sen yoksa bana oyun mu oynuyorsun? Yoksa Ayşe de mi katıldı sana? Ulan hani yalan yoktu o?
<laughs> Baba ne yalanı? Bir anda parladım. Bu ne yalanmış, oyunmuş. Bir şey diyeceğim, bazen çok şüpheci oluyorsun. Böyle kendine dışarıdan bak, komplo teorisyeni gibi. <laughs> Ya ilahi baba, o oyun yalan. <laughs> Aa, arıyor işte bak. Ne güzel. Aman Ayşe duymasın o yalanmış, oyunmuş. <laughs> Alo Biriciğim, nasılsın? Tamam canım, yarın buluşuruz. Ben de seni arayacaktım zaten. Tamam anladım canım benim. Ben de seni seviyorum. Yarın konuşuruz. <laughs> Ayşe.
Bana bak. Bu konu daha kapanmadı. Her şey benim içime sinene kadar bu konuyu donduruyorum. Hiç kimseye hiçbir şey için söz verme.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?